Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. F-35'leri vermeyince Türkiye kendi üretti. Dünya sıraya girdi, ortak olmak için kapımızda bekliyorlar. Değerli izleyenler, Türk savunma sanayisini yakından takip eden Yunanistan'ın bu gelişme sonrası hasedinden çılgına dönmesi bekleniyor. Türk savunma sanayisinin çok hızlı bir şekilde gelişmeye başladığına devam ettiğini belirten Bakan Güler, Sayın Cumhurbaşkanımızın inatla ifade ettiği yerli ve milli mottosu gerçek anlamda ürünlerini vermeye başladı dedi. Güler, Türk savunma sanayi ürünlerinin çok tercih edilmesinin sebebi sahada kendilerini ispatlamış olmaları. Bizim gerçek anlamda şu anda muharebe sahasında 70-80 bin personelimiz var. Her gün çatışma alanındalar. Bu silahlarımızı hemen hemen her gün gerçek çatışma ortamında kullanıyor ve deniyoruz dedi. Havacılıkla ilgili ürün çeşitliliğini artırmaya çalıştıklarını söyleyen Bakan Güler, F-35'i bize vermediler, bu bizi kendi uçağımızı yapmak konusunda teşvik etti dedi. En kısa zamanda Hürjet'i devreye alıp genç pilotların eğitimini yerli ve milli uçakla yapmak istediklerini kaydeden Bakan Güler, Türk yıldızları da semalarımızda bunlarla uçmaya başlayacak inşallah denildi. Bizim modern SİHA'lar bize bu kriterlerin bazılarını otomatikman yapma şansı getirdi ve müthiş şekilde bize zaman tasarrufu sağladığı ifadelerini kullanan Güler, Bakan Güler, bu sorunu sadece Cumhurbaşkanı Erdoğan çözer. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Batı dünyası bölgede düşüş eğiliminde Türkiye'yi en güçlü müttefik olarak seçtiler. İYİ Parti'den CHP 3 ittifak şartı Türkiye istediği her şeyi aldı çıkışı. Yunanistan iddialarından vazgeçiyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.